Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aslı. Artık iki bin yirmiyi bitiriyoruz ve son bir ay kaldı. Ben de iki bin yirminin son bitenler videosunu sizinle paylaşmak istiyorum. Bu sefer baya baya ürün biriktirdim. Kozmetik, cilt bakımı, vücut bakımı, işte şampuan falan, e, hani temizlik ürünleri. Baya bir sürü şöyle kocaman bir, e, torba dolusu ürün var. O yüzden bu sefer böyle kısa kısa çok fazla uzatmadan, e, ürün fikirlerimi, ürün yorumlarımı sizinle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi çok fazla uzatmadan, e, videoya geçeceğim. Ama videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup destek vermek için de bildirim açarsanız çok sevinirim. Şimdi hemen, e, videoya geçiyorum. Son kullandığım, en son bitirdiğim, e, maskeden başlıyorum. Bunu ben birkaç gün önce kullandım. Havalar çok soğudukça, e, yani kış mevsiminde cildim karmadan benim normal ve kuru cilde dönüyor. Daha çok kuru ve nemsiz kalıyor. O yüzden, e, tabii ki de akşamları nemlendirici yüz kremi sürüyorum. Ama, e, bu Neutrogena'nın, e, Neutrogena markasının, e, Radiance Boost canlandırıcı hidrojel ışıltı maskesi gerçekten çok güzel arkadaşlar. Canlı ve ışıltılı bir cilt için yoğun bakım yapıyor cilde. Ve, e, bu maskenin içinde B üç vitamini var, bir şişe nemlendirici serum var. Bu maskeyi ilk defa Monday Box, yani firma gönderdiğinde kullanmıştım ve çok beğenmiştim. Bu ikincisini kendim alıp kullandım. Çünkü bu son zamanlarda cildim böyle çok solgun, nemsiz, bir de yorgunluk da var tabii işten gelince. Yorgunluk, nemsizlikten, e, cildim böyle çok solgun, cansız gözüküyordu. E, bu maske gerçekten işe yarıyor. Eğer siz de bu şekilde kış mevsiminde cildiniz çok böyle solgun, nemsiz gözüküyorsa bu maske çok canlı, ışıltılı bir görünüm veriyor. Daha sonra şöyle hem ofiste hem evde çok sık kullandığım, e, Activex'in antibakteriyel ıslak mendilleri. Bunlar elli altı adet var içinde. Hassas olanı. Activex markasını genel olarak seviyorum. Hem ıslak mendillerini hem işte küçük olanları, cep mendillerini mesela, e, çantamda taşıyorum. Sıvı sabunlarını da, e, kullanıyoruz. Güzel, sevdiğim bir, e, marka. Daha sonra şampuandan devam ediyorum. Şöyle Pantene Aqualight saçı ağırlaştırmadan, e, besleyen ve temizleyen şampuanı. Bunu ben çok seviyorum. Hatta Instagram sayfamda da paylaşmıştım. E, seven vardır, sevmeyen vardır ama, e, aslında benim saçlarım çok yağlı değil. Hani iki üç günde falan, üçüncü günde yağlanır. Ama, e, bu şampuan gerçekten çok güzel. Saçı kurutmadan, ağırlaştırmadan güzel bir şekilde temizliyor. Kokusu da çok güzel. Hatta geçen bitenler videomda da bunu paylaşmış olabilirim. O kadar seviyorum.
Ee, çok fresh, çok güzel bir e, kokusu var. Daha sonra iki tane saç maskesiyle devam ediyorum. Bunları ben tesadüfen e, Gratis'te indirimdeyken arkadaşımla birlikte almıştım. E, ikisini beş liraya aldım. E, ikisini beş liraya Gratis'ten aldım. Bunlar Be Beauty markasının saç maskeleri. Bir tanesi bal, ballı olan, nemlendiren ve saçı besleyen ballı. Bir tanesi de argan yağlı olan, nemlendiren ve parlak görünüm veren saç maskeleri. İkisini de çok beğendim. E, ama ballı olanı çok beğendim. Yani argan yağlısı da çok güzel. E, ama e, ballı olanına bayıldım. Çünkü saçları böyle yumuşacık, pamuk gibi yapıyor. E, o yüzden eğer Gratis'te görürseniz Be Beauty markasını, hani uyduruktur, dandiktir demeyin bence. Gerçekten çok başarılılar fiyatına göre. E, Neutrogena'nın e, hidrojen maskelerinden olan Skin Detox, yani arındırıcı, e, özellikle karma yağlı ciltlere daha çok uygun olan deniz yosunlu arındırıcı detoks maskesi. Eğer karma yağlı ciltliyseniz bu maskeyi çok seversiniz ama benim cildim artık kışın normal ve kuru cilde döndüğü için bu bana yeterli gelmiyor pek. Bu daha çok cildi işte fazla yağdan, kirden arındırmak, işte detoks yapmak, arındırmak için güzel bir maske. Maske. Bu yirmi dört K Gold hidrojel maske. Bu da böyle jel, yani kağıt değil jel maskelerden de. Hatta bunda ben video çekmiştim. Bu gerçekten güzel bir maske. Eğer hani bir maske alayım, cildim gerçekten beslesin, nemlendirsin, hatta biraz ince çizgilerimi, e, görünümünü düzleştirsin diyorsanız, özellikle olgun ciltler, olgun yaştaki insanlar için çok başarılı bir e, maske. E, ben bunu Watsons'ta indirimde almışım. Yine indirimde günde üç maske videosunda kullandığım e, maskeleri bitirdim. Bir tanesi gratis'te satılan e, salyangozlu e, maske. Bu çok e, ucuz ve çok güzel bir maske. Cildi besleyen, nemlendiren, parlak görünüm veren bir e, maske. Bu da e, BİM'in, BİM'den aldığım üç D yüz maskesi. Yani bu olsa da olur, olmasa da olur bir maskeydi. Hücre yenileyici ve canlandırıcı diyor ama hani çok böyle e, ekstra bir farkını göremedim. Tekrar alacağımı sanmıyorum. Maske videomu izlemek için şuraya linkini bırakırım. üç günde üç maske videoma bakabilirsiniz. Sanırım maskeler bu kadar. Şöyle BİM'den aldığım güllü ıslak mendil bitirmişim. Şöyle Arkonem'in e, çok sevdiğim avokadolu, yok bu değil, bu Hindistan cevizli olan e, el kremini bitirmişim. Bunu çok seviyorum. Hatta şöyle keserek <laughs> kullandım. Annem de ben de çok seviyorum bunu. Bunu hem ofiste hem evde e, severek kullanıyorum. Avokadolusu da güzel. Bu da Hindistan cevizli olan.
Daha sonra şöyle çantamda taşıdığım Konix markasının, e, dezenfekte, e, jeli. Bunu şimdi küçük olanını da kullanıyorum. Konix markasının genel olarak dezenfekte jellerini seviyorum. Daha sonra şöyle yine ofiste kullandığım Rosens'in, e, bir güllü el kremi. Bu da Neutrogena'nın kullandığım ikili şu Hydra Boost serisinden, e, yüz kremi ve göz kremini bitirdim. Göz kremini tam bitiremedim çünkü ilk başta seviyordum ama sonra bana yeterli gelmemeye başladı. O yüzden şöyle yarım kaldı diyebilirim. Yüz kremi de daha çok karma yağlı ciltlere uygun, yüzde hemen emilen, ağırlık yapmayan ve S P F yirmi beş içeren bir yüz kremiydi. Ee, yazın bana yeterli oldu ama kışın artık yeterli olmadığı için daha yoğun bir yüz kremine geçtim. Ama karma yağlı ciltliyseniz bu seriye bakabilirsiniz. Daha sonra iki tane kolonya bitirdim. Bu kolonyaları hem evde hem de özellikle ofiste daha çok kullanıyorum. Ofiste çok sık alıp kullandığım, e, kolonyalar. Bu Duru'nun, e, limon çiçeği, e, kokulu, e, kolonyası. Limon çiçeği olduğu için diğer kolonyalara göre daha hafif, daha güzel kokuyor. O yüzden indirimde gördükçe alıp ofiste kullanıyorum. Ve, e, Selin markasının limon kolonyası. Bunun da kokusu güzel. Bu da hani çok ağır olmayan yine seksen derece kolonyalardan. Daha sonra Tariş markasının şöyle spreyli varmış içinde biraz. Kullanayım ben bunu. E, Tariş markasının kolonyasını bitirdim. Spreyli olmasını seviyorum. Daha sonra evet iki tane deodorant bitirdim. Bir tanesi Pink Passion, e, Fa'nın kırk sekiz saat fresh çiçek kokulu deodorantı. Yani güzel kokusu vardı ama çok bir koruyuculuğu, çok bir koruması yoktu açıkçası. Böyle çiçeksi güzel bir deodorantı idare eder. Daha sonra Rexona'nın Sexy Buket kırk sekiz saat, e, deodorantını bitirdim. Bu gerçekten çok güzeldi. Kokusu da çok güzel. Böyle çiçeksi bir kokusu var. Ve koruması zaten Re-, e, Rexona'nın deodorantlarını genel olarak ben çok seviyorum ve kullanıyorum. Daha sonra şöyle U Plus'ın, e, vitamin C, çinko ve propolis'ten oluşan, e, böyle suya atıp suda eriyen vitaminini bitirdim. Bunu biz ailece kullanıyoruz ve indirimde gördükçe Trendyol'dan da alıyorum, eczaneden de alıyorum. Bunun için dediğim gibi vitamin C, çinko ve propolis var. Oje bitirmişim. Şöyle Pastel'in, e, sevdiğim Nude serisinden bendeki karamel olan ojesi. Cleandoxy sivilce kremini bitirdim. Bunu aslında ben bir yıl önce kullanıp bitirmiştim ama hani böyle bir kenarda köşede kalmış. O yüzden bitenlere ekledim. Bunu ben sivilce tedavimde kullanıyordum.
E, gerçekten sivilceleri, özellikle çıban gibi çıkan sivilceleri, e, çok etkili bir şekilde geçiren, hatta içinde galiba kortizon içeren bir etkili sivilce kremiydi. Bunu doktorum vermişti bana. Çok makyaj ürünü ve çok kozmetik, e, bitirdim. Aslında çoktan biten ama hani bitenleri eklemeyi unuttuğum rujları, kozmetik makyaj ürünlerini de ekledim arkadaşlar. Artık onlarla vedalaşma zamanı geldi. Mesela, e, artık taşlaşan ve maalesef hiç kullanmadığım şu Wet n Wild markasının kontür pudrasını ekliyorum. Artık bayağı taşlaştı ve eskidi. Son kullanma tarihi çoktan geçti. Ben bunu iki yıl önce almıştım. Ve çok günlük hayatta işe giderken falan kontür yapan ya da onunla uğraşan bir insan değilim. Ancak özel günlerde yapıyorum. O yüzden hani bunu da artık bitenlere koydum. Daha sonra maalesef hiç sevmediğim ve neden bu kadar övüldüğünü anlamadığım bir marka. E, Nip Fab markası. Bu Kylie Jenner'la ünlendi. İşte çoğu YouTuber falan övdü ama bunun ben peelingini de kullandım. O da mesela, e, peelingi bana hiç iyi gelmedi ve sivilcelerimde artış olmuştu. Bu da, e, böyle şeydi. Hemen göstereyim size. Gece yatmadan önce, e, şöyle bir pet. Bunu işte cildinize sürüp yatıyorsunuz. E, neydi bu? Hemen bakayım. İşte ciltteki ölü derileri alan, özellikle yağlı ciltler için sivilceleri geçiren diyordu ama hiçbir etkisini görmedim. Ve bu Nip Fab markası sadece Watsons'larda satılıyor ve yani biraz pahalı bir marka. Ee, yani bu ikinci ürününde de hiç sevmediğim için tekrar alacağımı sanmıyorum. Şöyle canı çıkmış bir pudra fırçası. <laughs> Bu Ecotools'un bir pudra fırçasıydı. Daha sonra bir biten, e, saç spreyi. Şöyle Watsons'tan almıştım. Şöyle Louis B'nin, e, dişleri beyazlatan bir karbon özlü diş tozu. Arkadaşlar bu etrafı çok pisletiyor. <laughs> Yani böyle simsiyah karbon özlü bir temizleme, diş temizleme, beyazlatma tozuydu. E, bence bu ürünler toz olarak değil de böyle hani diş macunu gibi yapılması lazım. O yüzden çok kullanışlı bulamadım. Daha sonra, e, yani sanırım e, cilt bakımından ve bak-, e, bakım ürünlerinden çok kozmetik ve makyaj ürünleri var. Hemen onlara geçiyorum. Ben, e, ilk çektiğim videolardan biriydi. Bu fondötenle çekmiştim ve çok izlenmişti. En çok izlenen, e, videolarımdan biri. E, hatta linkini koyarım. Bu fondötenle çektiğim videoya bakabilirsiniz. Ancak bu fondöten ilk başta seviyordum. Evet, ama renginden dolayı rengi biraz sarımtırak olduğu için ve biraz böyle yüzünde kalıp gibi durmaya başladığından e, artık sevmemeye başladım. O yüzden hatta şu yarısına kadar gelmişken kullanmayı bıraktım. Zaten tarihi falan geçti. iki üç yıl oldu alalı çünkü.
Yani güzel bir fondöten ama yüzde biraz kalıp gibi duran, maske gibi duran ve maalesef rengiyle ilgili bence sıkıntısı olan bir fondöten serisi. Ee, ben bir daha almayı düşünmüyorum. Farmasi'nin diğer fondötenlerinin B B kremini seviyorum ama bu bence abartıldığı kadar güzel değil. Daha sonra Garbini markasının şu Derma, e, Makeup Cover fondötenini kullanmaya çalıştım ama çok sevemedim. Çünkü bu da yüzde maske gibi duran. Evet, çok kapatıcı, çok böyle pürüzsüz porselen gibi yapıyor cildi. Ama, e, cildi çok yoran ve ciltten zor çıkan, e, ve ciltte maske gibi duran bir fondöten. Zaten fondöten kullanmayı bıraktım. Sa-, sadece bir iki tane N Y X fondötenlerim var. Onun dışında bu kalıp gibi duran fondötenleri artık bitirip çıkarıyorum elimden. Daha sonra, e, çok severek kullandığım L'Oreal markasının Infallible yirmi dört saat mat kalıcı fondötenini bitirdim. Bu fondöten gerçekten çok çok güzel. Eğer cildiniz çok kuru değilse, e, normal karma veya yağlı ciltliyse bu fondöteni çok seversiniz. Çok kalıcı, güzel kapatıcı, yani kapatıcılığı yüksek, e, bir fondötendi. E, eğer özel bir gün ya da düğün falan olursa tekrar gidip alırım bunu. Daha sonra Farmasi'nin B B kremini bitirdim. Zaten bu benim günlük hayatta işe falan giderken ya da hafta sonları en çok kullandığım B B krem. All in One, e, içinde altı tane S P F on beş falan içeren güzel bir B B krem. C C kremi de var ama B B kremi ben daha çok seviyorum. Bence daha çok, e, karma, normal ciltlere uygun bir, e, B B krem. Daha sonra hemen şöyle bir dip liner bitirdim. Bu Golden Rose'un, e, siyah dip liner'ı, eyeliner'ı yani. Full coverage, e, kapatıcısını bitirdim. Bu da çok güzel bir kapatıcı ama bence Note'un B B krem ve mineral kapatıcıları daha güzel. Şöyle bir Rebel markasının, e, mandalinalı kolonyasını bitirdim. Hemen bakıyorum. Şöyle canı çıkan AliExpress'ten aldığım ve çok kötü olan bir kaşık fırça. Bir ara böyle bir kaşık fırça, e, furyası vardı. Ben de almıştım ama dağıtması çok zor oluyor ve çok eskidi. O yüzden atıyorum artık. Daha sonra şöyle Farmasi'nin Optimal Style, e, maskarası. E, bu başlangıç paketinden çıkmıştı ama çok beğenemedim. Günlük hayatta kullandım ama neredeyse etkisi çok az olan bir maskara. Yani Farmasi'den maskara alırsam bunu almam bir daha. Şöyle Golden Rose'un on iki numara E, pembe rujunu bitirdim. Bu çok tatlı, böyle biraz fuşyalık içeren güzel gül kurusu bir pembe ruj. Özellikle bunu yazın çok kullandım. Daha sonra Pastel marka Pastel markasının on beş numaralı ruju. E, tekrar yenisini aldığım on altı numaralı ruju. Herhalde Golden Rose'un en güzel rujlarından olabilir. Şöyle kiremit kahvemsi bir ruj. Bu da bitti, tükendi artık. Yenisini yedekledim. Daha sonra şöyle Flormar markasının ışıltılı bronz, bronz bir e, ojesi. Farmasi'nin yine çok sık kullandığım e, sıfır üç numaralı B B krem ruju. Bu da böyle hem şeftalimsi hem kahvemsi bir rujdu. Farmasi'nin sıfır üç numaralı ruju. Bunu da çok çok kullandım. Daha sonra çok sevdiğim ve başarılı bulduğum L'Oreal markasının False Lash Superstar maskarası. Bunun bir ucu makya-, pardon, maskara bazıydı. Bir tarafı normal maskaraydı. Bu da çok başarılı. Kirpikleri kaşa bile değdiren, e, başarılı bir maskara. Bir tane, e, dudak, e, kremi mi derler? Dudak kremi bitirdim, evet. Bir tanesi Nivea'nın, e, dudak kremiydi normalde. Bir tanesi de Blistex'in dudak kremiydi. Bu, bunu ben Procsin'den almıştım. E, bir böyle Procsin temizleme köpüğüyle birlikte almıştım. Beklediğimden çok güzel çıktı diş fırçası. E, böyle fırçaları falan güzeldi. Hani tekrar görürsem alabilirim bu diş fırçasını. Daha sonra eskiden çok severek kullandım ama maalesef artık, e, yapıları katılaşan ve far olarak kullanamadığım Maybelline'in, e, böyle krem farları. Ben bu krem farlarını çok severek kullanıyordum. Yıllardır kullandım ama artık, e, herhalde son kullanma tarihleri geçti. Çünkü çok katı oldular. Yani taş gibi oldular. Süremiyorum. Bir tanesi bu krem gibi olandı. Bu zaten mat olduğu için hep sürmesi zordu. Bu da ışıltılı bronz olan. E, bu da artık hani bayağı, e, bitmek üzereydi. E, yapıları taş gibi olduğu için süremiyorum artık. O yüzden bunları da bitenlere koydum. Daha sonra yine bir far paletini maalesef gönderiyorum. Çünkü, e, bunu ben H and M'den almıştım. H and M İzmir'e ilk geldiğinde almıştım hatta. Bunu çok kullandım ama özellikle şu ikisini çok kullandım. Şu üçü maalesef çok taşlaştı ve yapılarını artık alıp süremiyorum. O yüzden bunları da bir tane ekledim. Şöyle yine küçük bir, e, çantamda, cebimde taşıdığım bir, e, kolonya. Bu kiraz çiçekli kolonya. Sephora'nın asansörlü, e, göz kalemini bitirdim. Bu güzeldi. E, Sephora'nın göz kalemleri güzel oluyor zaten. Daha sonra Rossmann'dan aldığım Rival de Loop göz, e, kalemini bitirdim.
Daha sonra bakıyorum. Şu Gabriel'in göz kalemini maalesef çok beğenemedim. Yani sürdüğüm anda e, hemen akıyordu. Yani ağlamasam da bir şey yapmasam da, hatta elimi bile, elimi göze bile dokundurmasam e, ona rağmen her şekilde çok akan bir göz kalemiydi. O yüzden bir daha asla almam. Biolis markasının e, videosunu çekmişim. Biolis markasının yaz ürünleriyle e, bir video çekmiştim ama oradaki ruj bayağı tırt çıktı. Yani dandik çıktı. E, bayağı böyle e, yamuldu, etti. Yani kötü kapatmamama rağmen, güzel bir şekilde kapatmama rağmen herhalde yere düştü ve anında kırıldı ve kötü oldu. Zaten yapısı böyle kremsi, çok yumuşak bir yapısı olduğu için herhalde hemen yere düşünce kırıldı ve kötü oldu arkadaşlar. O yüzden bunu da maalesef çöpe atıyorum çünkü bu şekilde kullanamam. Bir de şöyle Batiste markasının orijinal olan kuru şampuanını bitirdim. Ben en çok bu orijinal olan kuru şampuanı seviyorum. Diğer çeşitlerini de kullandım ama bence en etkilisi, saçları en temiz ve güzel gösteren orijinal olan kuru şampuanı. Diğer markaların kuru şampuanlarını da çok kullandım. Ama bence kuru şampuan konusunda en etkili, saçları en temiz, güzel, fresh gösteren kesinlikle Batiste'in kuru şampuanları. Kokusu da çok güzel, böyle ferah, güzel bir kokusu var. Yani bazı kuru şampuanlar saçı böyle çok böyle beyaz beyaz yapıyor ya da çok iyi temizleyemiyorlar. Ama Batiste bu konuda çok başarılı arkadaşlar. Yani evden çıkmam gerektiği durumlarda e, kullanıyorum ya da mesela saçlarımın ikinci gününde kullanıyorum. E, başarılı bulduğum, özellikle indirimlerde alıp kullandığım bir kuru şampuan. Size de mutlaka tavsiye ederim. Mükemmel. Evet, son üç ürün kaldı. Onları da gösterip artık bitireceğim. Bir tanesi Rexona'nın e, Shower Fresh e, kırk sekiz saat koruması olan e, deodorantı. E, Rexona'nın deodorantlarını çok seviyorum genel olarak. Bu da çok güzeldi. Bu böyle e, çok fresh, çok güzel bir e, deodorant. Hatta bir arkadaşımda ben bunu görmüştüm. İçinde hala var. Çok güzel, böyle mis, tertemiz, e, böyle e, tertemiz nevresimlerin kokusu olur ya böyle. Çok güzel, tertemiz bir e, deodorant. Bittikçe tekrar alırım bunu. Size tavsiye ediyorum. Koruması da güzeldi. Daha sonra Le Petit Marseillais duş jellerinden e, tüm yaz boyunca severek kullandığım karpuzlu ve fesleğenli duş jeli. Bu e, firma hediyesiydi zaten. E, diğer duş jellerini de kullanıyorum ama buna bayıldım. Bence en güzel kokan e, bir duş jeliydi. İlk defa karpuzlu bir duş jeli kullandım ve bayıldım.
Çok güzel, fresh, e, hem fesleğen hem karpuz kokusu geliyor. Son olarak Sephora'dan e, sürekli alıp kullandığım şöyle çift fazlı e, göz makyaj temizleme suyu. Bunu karıştırıp kullanıyorsunuz. Göz makyajınızı temizliyorsunuz. Bunu çok seviyorum. Dibinde birazcık kaldı. Bunu da e, kullanıp sonra artık çöpe atacağım. E, Sephora'nın böyle çift fazlı e, göz makyaj temizleme sularını çok seviyorum. Özellikle indirimde mutlaka size de tavsiye ederim. Evet, benim bitenler, iki bin yirminin son bitenler videosu böyleydi. Özellikle makyaj ve kozmetik ağırlıklı e, bitirdiğim ürünler vardı. Bunun arasında, bunların arasında kullanıp bitirdiğiniz e, ürünler varsa bana yazarsınız. Çok sevinirim. Sizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizi öpüyorum. Görüşürüz.